Arkadaşlar merhaba, ben Çekiliş Adam, kanalıma hoş geldiniz. Kazanamayan adam da diyebilirsiniz her zamanki gibi. Bugün güzel bir kitap sepeti, kitap rafyası artık ne derseniz onun çekilişine hep beraber katılacağız. Şöyle bir sayfa buldum. İsmi ilginç ama okuyamadım. Arkadaşlar sayfamız bu. Ne veriyor onu göstereyim. Şöyle olur da biz bir gün kitap kazanırsak ikili rafya kitap sepeti. Şöyle çok güzel kitap sepeti veriyor. Böyle her yere koyabilirsiniz ya, dolabın üzerine. Ondan sonra aynanın önüne, her yere gider yani arkadaşlar. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Gayet güzel, ben çok sevdim. Bir gün kitap kazanırsam koyarım içine. Çekilişe bir kişiye 2 adet kitap sepeti. Teşekkürler. Yapmamız gerekenler çok basit. Allah razı olsun. Sayfamızı takip edin. Hemen ediyorum kardeşim. Ettim. Bir önceki bu ve bir önceki paylaşımı. Aga sen de basit dedin, sıçmaya başladın ha. Kaydediyorum. Diğerini de kaydetmem gerekiyor değil mi? Evet. Aslında bu kaydedilmeyi göremezler biliyor musunuz? Ben vicdanen ahlaklı bir insan olduğum için bunu yapıyorum. Bir yoruma sadece iki farklı arkadaşın etiketle. Unutma, ne kadar çok yorum etiket o kadar kazanma şansı. 1 Nisan'da şaka gibi bir hediye olacak muhtemelen. Hemen etiketliyorum. Bir kendime etiketleyeyim. Bir de Ömer'e etiketleyeyim arkadaşlar. Evet, çekilişe katıldık dostlar. Arkadaşlar umarım, tekrar söylüyorum, beni izleyen izleyicilerimden birine veya bana çıkar. Gayet güzel, otantik bir şey. Hoşça kalın. Sizden ricam videoyu beğenip abone olup yorum atıp bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın. Ben Çekiliş Adam.